National Geographic mi?
Tabii ki abi.
Belgesel çekimine mi gidiyorsunuz?
<laughs> Gibi.
Ha? Av, av, av mevsimi.
Avlanmaya gidiyoruz. Hava. Bebeğim hazır mısın 13 saatlik uçuşa?
Bilmiyorum, emin değilim.
Hazır ol.
Değilim galiba.
Olsan da olmasan da kaçış yok.
Artık yok.
Kapı yazmıyormuş ki. <laughs> 23 bakıyorum. 23.45'te yazacakmış kapı bilgisi. Yani o da demek oluyor ki get info at İngilizce saatleri hatırla Furkan. Hatırlıyor, hatırlamadım.
Kahve içelim biz.
11 quarter değil bir şeyler.
Kahve içelim biz.
Kahve içmemiz var. Sabah arkadaşlar 6'da uyandım. Kardiyo yaptım 40 dakika. Evet, ondan sonra çok güzel bir süper setli drop setli sırt idmanı yaptım. Hiç durmadan yüksek nabız. Peşinden saat artık 11'e geldiği için pilimiz de bitti yani. Normalde 9'da uyuyorum, 10'da uyuyorum. Hadi gel benim kahve içelim.
Bir de Duty Free'ye girelim.
Beautiful mi?
Duty Free.
Beautiful mi?
<laughs> Hemen kahve içmemiz lazım. Bakayım ne yiyorsun?
Yalan mı?
Yumurta beyazı.
Bakayım.
Wow.
Kayıttayız.
Selam arkadaşlar. Selam diye girmeyin.
İstediğin gibi gir.
Kapa bir daha aç.
Keserim.
Kapa bir daha aç. Onu silersin, kaparsın.
Kapadım.
Arkadaşlar indik. Evimizin oraya geldik Airbnb. Normalde girişimiz 4'te. Aylin 12'ye ikna etti Allah'tan. Şu an saat 8.30. Her zamanki gibi kahvemizi aldık, dönüyoruz. Beklediğimizden güzel geçti. Uçakta bayağı uyuduk.
Ses gelmeyebilir ha. Sesli konuş istersen.
Ben bir Xanax çaktım. Yarım Aylin hiç çakmadan uyuduk. Biraz iyi geldi yani. İndiğimizde buranın saatiyle 4.30'da uyanmış olduk. Bugünü geçirdik. Jetlag olmayız diye düşünüyorum. Çok güzel bir saatte indik.
Evet.
Her şey yolunda. Bakalım Miami'den ilk gün. İlk dakikalar hatta.
Aynen. Kahve içiyoruz.
Light sütle yaptırmaya çalıştım. Anladım mı acaba? Light milk, light milk diyorum, bir şey diyor. Ya, Alman sonra dedim neyi sever.
Bence değil çünkü süt tadı bayağı geliyor.
Rengi de çok tatlı. <laughs>
Hava nasıl? Sabahın körü ama
Çok güzel aşk. Bu böyle olsa iyi de çok artar herhalde.
artacak. Her sabah kardiyoya çıkıyoruz anlaşılan.
Ben çıkıyorum, sen de burada koşanlara bak, biri daha. Herkes ne güzel koşuyor.
Ben burada oturup sizi izleyeceğim. Bak herkes ağacı baz alıyor, oradan dönüyor.
Hayır. Dayanamayıp sen de yaparsın. Amerika'da böyle bir ayrım var. Ya obezite oluyorlar ya da çok sportif oluyorlar. İkisinin ortası çok nadir, biliyor musun? Bunu geçen her geldiğimde gözlemliyorum. Los Angeles'ta da öyleydi.
Yoruldu abla.
Koşmasına gerek yok zaten. Yürüsün. Çok tatlı kutulamışsın bebeğim.
En son uçakta yumurtanı yemiştin.
Onu da sayma, en son kaç saat önce yedim asıl yemeği. Uçağa binmeden. Evet.
Uçağa bindiğinde normalde akşam yediğin öğününü yemiştin ya.
Evet.
Evet, bayağı oldu. Hop.
Güzel bir haber. Eve direkt girmemize izin vermişler.
Çok güzel.
İyi ki bak dedim bebeğim sana Airbnb'ye.
Harbiden başına oturacaktık.
Koş koş koş, araba geldi koş.
Bak yine koşuyorlar. Herkes koşuyor bu memlekette.
Yine koşuyorlar, ne hep koşacaklar. Dikkat et.
Furki bir saat uykuya yattı. Ben de editin başına geçtim. Allah'tan şunu almayı unutmadık. Yoksa bitmiştik şu an. Hey yo.
Ne yapıyorum bebeğim? Hey yo. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, şimdi idmana gidiyoruz. Tabii ki vazgeçemediğim pamuk şeker. Beyağım yanımda. Onun karışımını yapacağım. Proteinli karışım yapıp bir öğünde yanıma alacağım. Bir öğünde yiyip idmana çıkacağız. Bebeğim biraz Emre abi bir konum atmış. 20 dakika uzaklıkta yürüyüp etrafı görelim dersen yürüyebiliriz.
Yürürüz bence.
Şey de var, daha yakında da var. Kafamıza göre. Ben şimdi hazırlıyorum. Sen de hazırlan. Bay bay.
Valizleri buralara attık. Furki, bu şortları story'e ekleyecek misin?
Eklemedik mi aşkım?
Yok, seçsinler diye.
He, onu bir yaparız ya.
Çok güzel şortlar. Hepsini valize attım bu arada. Burada benimki. Burada da bu olaya ne diyorsun? Şu dolaplardan.
Ben bir şey demiyorum da ayrı yabancı filmlerde hep öyle birini asıyorlarmış diye kullanmıyor.
Çok korkuyorum bunlardan. Mantıklı aslında ama bilemedim. Dolap yapsalar da olur. Neyse. Kimse yok buralarda.
Hour and breakfast, just breakfast. And sleep, wake up. Form check. 1 minute.
Bakacağız. Niye bir daha geldik?
Aylin'e Meksikan yemeği videolarda izliyordum. Spinach empanada. Ispanaklısı vejetaryen olduğu için. Hep kafa açıyor. Mükemmel şeyler var. Veganları seçiyor. Bir de ne aldım bebeğim? Söz göster.
Bununla bunun farkı. Ben olsam şunu alırım.
Yok, o çok ağır.
Vanilya kokusu. Aa bebeğim, apple tart aldık biz ya.
Aa, onu görmedim.
Değiştirteyim mi?
Yok. Başka zaman yerim. Thank you. <laughs>
Bye bye. Wow.
En son uçakta yemiştim.
Evet, şuna bayıldık. Türkiye'de bu yok benim bildiğim. Olsa bilirim, hep beyazını içiyoruz. Karpuzlusu da tat vermiyor. Bu zirveymiş.
Bayağı güzel.
Şimdi yemek yiyip Aylin panadlarını gömdü. Ben de yemeğimi yiyip idmana doğru yolculuk. Tatlı olarak ne almıştın?
Benimkiler yok artık. Tatlı olarak çikolatalı bir şey aldım.
Kız böyle besleniyor.
Diyetim pert.
O forma giriyor, biz diyet yapıyoruz.
<laughs>
Olmuyor. Bebeğim uykumuzu da aldık. Deli gibi uyuduk ama sanki alamamışız gibi işte. Jet lag bu. Ama güzel.
Yani sanki şu an akşam saat 7. Normalde öyle zaten bize.
Aşkım 9 artık İstanbul'da. Geçti bayağı. Özlemişim yarışma kafasını. Bu süreci. Bir bisiklet kiralasak burada ya. Öyle bir şey görürsen söyle aşkım. Son.
Aa, şeyi çok istedim. Paten kayıyor herkes.
Zaten kaymayı bilmiyorum ki.
Ben biliyorum.
Bisiklet görürsek kiralayalım da sonra biz onu çaldırıp ihale alalım. Gidene kadar bisikletimiz olsa iyi olur. Ha. Çok şık değil mi bebeğim?
Çok güzel.
Kendimiz yapsak marka böyle yapardık.
Aynen basit.
Basit, şık ama tatlı duruyor. Ve kahveler de güzel yani. Cold brew'i de sevdim. İdmana geliyor. Gidiyor. İdman güzel. İlk idmanı atmaya hazır mıyım acaba? Bakalım neler olacak. Tuttu bu güç.
Kafamda sorular falan yok. Aylin çünkü tutmadı. Söyledim. Koçlarla görüştüm, konuştum. O da dedi.
O da tutmadı dedi.
O da
Yok, cidden hiç tutmadı.
ve koç gelmiyormuş buraya. Ama bizi kandırdı ya. Ben mi yanlış anladım? Miami'ye geleceğim, oradan Toronto'ya gideceğim dedi. Ben Toronto'ya gideceğim direkt dedi. Ama kızamadım çünkü 2 hafta çocuğu, hatta 10 gün önce, bir hafta 10 gün önce çocuğu oldu. <laughs> Hak verdim ona da yani.
Bence kesin geleceğim demedi sanki. Ben öyle anlamamıştım.
Bence hiçbir öğrencisi buraya gelmiyor. Bana Toronto'ya çağırdı. Biz Toronto'ya da gitmiyoruz bir hafta sonra. DC'ye gidiyoruz.
DC.
Hayırlısı bekliyorum. Emir'in abiye salonu konumumu atmıştım. O salonu o önerdi. Bakalım nasıl bir salon, biz de ilk göreceğiz. İlk idmanımız Emir abiden geliyor.
Kararsız mısın?
Bebeğim beynimi yedim. Ben burada idman falan atamadım. Özlemişim böyle salonu. Bu biraz bana hafifti.
Sevindim, adam beni Instagram'dan takip ediyormuş ya. 56 yaş. Nasıl vücudu adamın?
Çok güzel. Ya.
Sade beynen destek yetmez. Fiziksel de istiyor. Yalnız 1.91'sin. Sen de bunu alamazsın ya. Ben kısa değilim.
Makine uzun.
Yep. Haber kız. Yalnız bu hareketi yapayım. Güzel makine buldum.
Ne yaptın anlamadım.
Bak çek diye demedim.
Yok, thanks. <laughs>
Sen bak diye dedim. Şuradayken çok güzel gözüküyor tarakta.
Gördüm onu.
Ona özel açtılar ha. Herhalde öyle.
Emin abi diyor Türkiye yolu. Dedim abi dünyanın en güzel şehri.
Ne alaka bizim ülkeyi gösteriyor?
Bu arada Emin abi ilk günden bizi yalnız bırakmadı sağ olsun.
Vallahi işte.
Salonu o önerdi, geldi biz de bir yemek yedik. Hatta akşam yemeğe de davet etti ama modum öyle yok. İnşallah yarışma sonrası abi.
Yapacağız, güzel patlatacağız.
Demir güzel bir karın açacağım, bunu hep izlersin.
Gel. Demir bak abi.
Demir bak abinin karnına elle.
Çek bakalım derisini.
<laughs>
Oo. Nasıl?
Bak elle kaslarını.
Bak dokun buraya bak. Nasıl sert. Şuraya dokun.
Bir de şuna bakın. O bile şaşırıyorsa babası da çok kaslı biri yani. Çok sedanter bir çocuk olsa demek ki beynini yiyecekti.
Gel. Ha.
Harbiden kaslı ama.
Geliyor, yumurta geliyor abisi. Güç yok.
Aylin mesela sen sıktığında bundan az.
Bende yok.
Aylin sıkıyor. Sıkmadan önce işte.
Form is on point. İnanılmaz.
Notu aldık. Lucky Libre tokatlamaca bebeğim.
Geliyor. Bu sefer bu iş bitecek inşallah.
Emin'in abilerle buluştuk. Bizi sağ olsun Publix'e attı. Buraya önerdiler. Şimdi bir alışveriş yapacağız. Günün son görevi. Artık kapanış. 10 günlük alışveriş. 10 gün buradayız. Bir eksik gedik olmasın. Sana da evde atıştırmalık. 10 günlük ev alışveriş yapıyoruz.
Tamam.
O zaman hemen başlayalım. Allah affetsin inşallah.
<laughs> Neydi o?
Bilmiyorum, şampanya var.
Görev tamam bebeğim.
Tamam.
Bayağı uğraştırdı bizi. Story'yi de sallayalım. Yes. 10 günlük erzak tamam yazıyor. Instagram'dan takip edin beni.
Tek sorun bunları eve nasıl taşıyacağız?
Ben de onu düşünmedim. İlk gün çok güzel geçti. Bugün de uykumuzu alıp uyandık. Jetlag olmadık bebeğim. Az olduk.
Evet. Olmadık bence.
Olmadı. Şöyle buraları da çek. Kapanış yapalım.
Aha gitti. Düştü.
Ya arkadaş suya mı düştü?
Yok, eli orada.
Arkadaş sabah sabah ne içmiş ya?
Çok merak ettim çocuğu, dur. Bebeğim bir tek eli var orada. Heh, geldi.
Öneri var.
Tamam.
Dövdüreceksin adamı şimdi. Bana sana bir şey diyecek. Arkadaşlar Miami ikinci günden merhabalar. Sabah uyandık. Koça formumu attım. Uçuş biliyorsunuz normalde çok su tutabiliyor. Geçen Amerika uçtuğumda 4-5 kilo fazlam vardı. Bu sefer öyle bir sorun yok. Hatta en düşük kilomla uyandım. Bu videoyu burada kapayalım dedik. Aylin sağ olsun bu koşturmacı hengamenin içinde bir yandan her durduğumuzda montaj yapıyor. Sizler için sırf. Sizler yorumlarını gördü ve bunu istediğinizi biliyoruz. O yüzden bir iki video kaç video çıkarır bebeğim?
Olduğu kadar bilmiyorum.
Aynen, birinci gün yerleşmedir, zattır, zurttur. Burada bu videoyu kapıyoruz. İlk videomuz bitiyor.
Dün senin kalan öğünlerini çekemedim. Ben bayıldım artık.
Değil mi?
Akşam ben çekemedim.
Çok önemli değil bebeğim zaten. O yükleme değil. Sıradan bir emekler. Yüklemeyi daha detaylı çekeriz. Çok bir jetlag olmadık. İkinci güzel güzel uyandık. Sabah 7'de geldik. Yine burada kahvemizi içiyoruz. Ben bir yarım saat yürüyeceğim. Aylin de montajı tamamlayacak.
Aynen.
Aylin'in bu arada ilk kez Avrupa'ya çıkış, Avrupa'nın her yerini gezdiği için Alman vatandaşı ilk kez Amerika'ya geldin. Onunla ilgili duygularını bu videoda söyle.
Yani şu an çok bir şey <laughs> anlamadım daha.
Ama Avrupa'dan gerçekten farklı bir dokusu var.
Farklı.
Hani Avrupa ve Amerika bayağı farklı. Çok büyük bir yer yani. Garip.
Güzel.
İstanbul'dan büyük bir Amerika yani. Her şehri bir garip aşkım. Miami'de gideceğin 100 tane farklı yer var merkez. Biz daha gezemedik. İnşallah yarışmayı güzel bir derece alırsak bol bol gezeceğiz.
Bu şekilde videoyu beğenip kapatmayı sen kapa aşkım onu. <laughs>
Videoyu beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Ha, bir de çan var.
Evet, yorum çanı açıyoruz.
Çanı açarsanız sevinirim.
Çandı. Onu koyabilirsen koy.
Ding.
Yorumlar halinde detaylı bir şekilde okuyor, cevaplıyor. Olumsuz yorum lütfen atmayın. Kafaya takıyor.
<laughs> Saçmalıyorsun, bunu söyleyip durma.
Ama okuyorsun yorumları. Bütün yorumları okuyoruz.
Okuyorum da bana ne yani?
Yorumlar bizim için değerli. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
See you. Allah'a emanet.
Fine, I'll be fine.
Oha.
Fine, I will be. I said it's fine. I feel this way sometimes. Only a minute more. Just some hours pass by.